Asrın felaketi olarak nitelendirilen altı Şubat'taki depremin merkez üssü, Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde yapılan kalıcı konutlar dronla görüntülendi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile AFAD koordinesinde Türkiye Tek Yürek kampanyası çerçevesinde Elbistan ve Pazarcık'ta yapımı tamamlanan afet konutlarının bir kısmı teslim edilmek üzere hazırlandı. Çevre düzenlemesi dahil tüm işlemlerinin kısa sürede tamamlanmasının hedeflendiği konutlar, Anadolu Ajansı ekiplerince dronla görüntülendi.